Kadınlar bu dünyadaki en büyük destekçimizdir.
Kadınlar Akdeniz gibidir, hayatımıza anlam katar.
Kadınlar annedir, evin temel direğidir.
Kadınlar hayatın hoş bir melodisidir.
Kadınlar diğer yarımızdır.
Kadın ailedir, huzurdur.
Yüce Atatürk'ün söylediği gibi dünyadaki her şey kadının eseridir.
Değerli ozanımız Neşet Ertaş ne demiş? Kadınlar insandır, bizler insanoğlu.
Siz kadın milleti yok mu? Hepiniz mükemmelsiniz.
Kadınlar hayatın ve yaşamın ta kendisidir.
Dünyaya sizin gözlerinizden bakabilseydik dünya daha güzel bir yer olurdu.
Kim olduğuna bir başkasının değil, kendisinin karar verdiği güçlü kadınlara.
Tüm emekçi kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutluyorum.